Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Patoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Fahri Yılmaz, patolojinin tıbbi süreçlerdeki hayati önemine dikkat çekerek patologların teşhis koyma sürecinden bahsetti. Patoloji bölümünü tıp dalının hakim ve savcılarına benzeten Yılmaz, saç telinden tırnağa kadar vücudun her noktasından gelen örneklerin titizlikle incelerek son tanıyı koyduklarını belirtti. Patolojinin sadece kanserle sınırlı olmadığını, iltihabi durumlardan poliplere kadar geniş bir yelpazede tanı koyduklarını ifade eden Profesör Doktor Fahri Yılmaz, bölümün işleyişi ve önemi hakkında bilgiler verirken, gelişen genetik yöntemlerle birlikte kanserin artık korkulan bir hastalık olmaktan çıkabileceği müjdesini verdi.
Burada dehidratasyon gibi bazı işlemlerden geçip e, mikrotomda kesilecek hale getiriliyor, yerleştiriliyor. Daha sonra o kasetler e, banyosu parafine gömülüyor dokular. O dokular parafine gömülüyor. E, burada donduruluyor. Daha sonra mikron kalınlığında kesikler elde ediliyor bunlardan. Bir mikron bir milimetrenin binde biri. Parafin bloklarımız mikrotomda kesit yapılmış. Bunlar hematoksilen eozin ile boyasıyla boyanmış olan preparatlar daha sonra e, ilgili uzmana yönlendirilmek üzere e, mapelere yerleştirilip önüne.
Şimdi nükleus e, şeylerinde e,
Bu vakayı şey yapan asistanımız da yok burada. Benim şeyim burada, isterseniz civarında materyal geliyor bize, değil mi? Kaç materyal geliyor bir günde? Materyali patolojiye geldiğinde e, biz e, detaylı inceleme yaptık. Mikroskopta hazırlanan materyalleri değerlendiriyoruz.
Tabii kronik sinüzit, mukosel diyelim o alan tabii bayağı kistik şey yapmış. Evet, buna ne tanı verdim?
Yani bu bitmiş hali oluyor.
E, patoloji hastalık bilimi demek. Yani vatandaş sorulduğu zaman hemen aklına kanser geliyor ama bizim olguların belki yirmi otuzu kanserden ibarettir. Ancak iltihabi, böyle diğer polip gibi birçok e, her organdan alınan doku parça bize gelir ve bizim patolojik olarak incelemesini yaparak e, bir çeşit diğer cerrahların ya da diğer kliniklerin adeta son tanısını veren hakim, savcı gibi bir bölüm. O nedenle önemi çok e, üst düzeyde olan bir bölüm. Çünkü bizim söylediğimiz sonuca göre hastaya tedavi planlanıyor. Tümör olduğunu düşündüğünüz zaman tümörün grade'i, ne kadar evresi, hangi organa yayılmış, ne kadar e, bağırsaktaysa mesela hangi tabakaya kadar ulaşmış, bunları patolog söylüyor ki bunların da bu verilerin de hastanın yaşamda kalmasıyla ilgili bir e, süreci var. Yani ne kadar hayatta kalacağı bu evreye bağlı. O nedenle bir patolog işini her zaman e, çok ciddi bir şekilde yapıyor ve bize de e, sorumluluk olarak, iş olarak çok fazla bir sorumluluk düşüyor ve zamanımızı da çok e, alan işler oluyor bunlar. Yani dışarıdan böyle patolojiye geldi, gecikti gibi durumlar oluyor. Tabii hastalar da endişeli bekliyor ancak e, patolojik e, kanaat vermek, yani bir sonuca varmak bizim için büyük bir emek e, oluyor aynı zamanda. Saçlı deriden ayak tırnağına kadar vücudun her bölgesinden bize parça gelir. E, makroskopide önce değerlendirme yaparız ve ilgili hastalıklı gördüğümüz kısımlardan parçaları alırız. Burada bizim özellikle patolojinin mutfağı çok önemli. Teknisyen arkadaşlar, e, ondan materyalleri doku takip işlemlerinden sonra e, mikrotomda parafine gömülüp, mikrotomda kesilip, boyanıp bizim ölüm, önümüze hazır olarak gelip değerlendirmemiz için zemin hazırlarlar. Ne kadar kaliteli bir kesit o kadar daha güzel tanıya gitmemizi sağlıyor. Kanserlerde, hedefe yönelik tedavilerde de patolojinin önemi çok e, önem arz ediyor. İşte bize e, mesela kolon kanseri tanısı koyduğumuz vakalarda o hücre kanser oluşurken bir bölge, bir hücreler e, prolifere oluyor, çoğalıyor zaten. Vücudumuzda her gün milyonlarca hücre yeniden yapılıyor. Bu yapılım esnasında bir aşamada durma, aksama meydana geliyor ve ondan sonra o hücre E, dönüşüm geçirerek kansere dönüşüm gösteriyor. Bu aşamaları bile e, genetik olarak artık saptayıp hangi aşamada duraklama olduğunu, ona yönelik de tedaviler yine hastaya veriliyor. Hedefe direkt nokta atışı tedaviler artık günümüzde daha e, moda hale geldi. Dolayısıyla e, ilerleyen zamanlarda kanser korkulan hastalık olmaktan belki çıkacak. Öl, ölüme engel olunamayacak kanserler de var ama e, en azından hasta, hastalık da olsa bile uzun süre yaşayabilecek tedaviler günümüzde çok da e, ön plana çıkmaya başladı.